Serbest vuruş kullanıldı. Uzak noktaya doğru geliyor. Ceza alanı, kafa vuruşu, sonuç gelmedi. Out.
Yani hücum girişimlerinde daha istekli Diyarbakır takımı.
Şimdi Yasin oyuna giriyor. Zorunlu bir değişiklik. Bruma pasını veriyor. Devam işareti. Pandev. Galatasaray 1-0 önde. Diyarbakır'da Galatasaray 1-0 önde. Goran Pandev. 31 Goran Pandev'le.
Maçın
İşte golün oluşumu. Bruma burada. Pandev'e veriyor. Offside yok. Bir çalım ve boş kale.
bir anda burun ağırlığını koysun dedik biliyorsun. Güzel bir pas attı. Pandev de oyunun başından beri bu pası bekliyor. Yani bir kişi atamadı ona. Kaç defa denedi.
Araya atılacak. Araya atılacak.
Araya atılan bu final paslarını atamadılar ona.
Evet.
Dedim ya temin.
Pandev'in de beklentisi bu.
Evet, yani coşkulu oynamıyorsun. Bu topu atmayınca Pandev etkisiz kalıyor.
Abdullah. Umut topu havalandırıyor. Şehmuz'a doğru Koray. Yerden bir vuruş. 1-1 oldu. 1-1 oldu değerli seyirciler. Diyarbakır'da durum 1-1. Karşılaşmada 43. dakika. Ertan Koç topu ağlara gönderen isim. İşte pozisyon. Bakalım. İşte beraberlik golü.
Rakipten gidiyor diye.
Aslında Tarık Yusuf çevirdi topu. Ceza alanı. Gol tehlikesi ve dışarı gidiyor. Çok enteresan bir pozisyon. Korner.
Çok iyi döndü vurdu. Şanssızdı yani. Tabi orada Tarık'ın da hatası var. Geçirmemesi lazım oyuncu. Kapatacak önünü.
Köşe vuruşu Diyarbakırspor'un. 50. dakika. Şimdi kalesine geçti Yekta. Sağ kanada offside yok. Galatasaray ikinci gole gidiyor. Buruma içeride. Buruma vurdu ve gördüğünüz gibi top oyun alanının dışına gidiyor. İnanılır gibi değil. Çok net bir pozisyon.
Ya kendi vurmasına gerek yok ki zaten. Pandev'e çıkarsa gol olur bak. Yani bir oyuncu buraya vurmasına gerek.
Pandev.
İşte bak
Pandev'in pası mükemmel. Gole gidiyor Galatasaray. Bir vuruş ve Buruma. Buruma topu ağlara gönderdi. Galatasaray 2-1 öne geçiyor.
Yasin'in Furkan'dan taktiksel başarısı yani.
Evet.
Ama Pandev'i çıkartıp arkada topu sen kullan dedi. Sana kullanamıyorlar dedi.
İşte Bruma'nın golü. Pandev müthiş bir pas. Ve son ev sahibi takımda Pandev'in pası. Yasin ortaladı. Gol pozisyonu ve top oyun alanının dışında. Korner. Bruma. Olcan. Olcan orta. Şut karışımı bir vuruş. Değerli seyirciler, çok enteresan.
Gol oldu.
3-1. Kalecinin büyük hatası var. Galatasaray 3-1 öne geçiyor. O ilginç golü bir kez daha izliyoruz. Bruma'nın pası. Olcan kaleye baktı. Orta şut karışımı vuruş ve kaleciden de büyük hata. İşte gol.
Top dönmüş ama havada.
Evet, top yön değiştirmiş.
Yani şimdi ortaya giderken yön değiştiriyor.
Anda bir toparlama alalım. Maçla ilgili bir pas. Ceza alanı Yekta. Şut 4-1. Yekta 4-1. Yekta topu ağlara gönderiyor 4-1.
Tabii yani Diyarbakır'a gitti.
Evet, bugün aslında Galatasaray'da birçok oyuncu ilk defa yan yana oynadı. Birçok oyuncu yan yana oynadı. Siz de bunu vurguladınız maçın başında. Belki bu bir dezavantaj oluşturabilir dediniz ama. Adlar şut dışarı gidiyor. Diyarbakır'da maçın skoru. Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor 1, Galatasaray 4.